Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lego klasik Lego yapmayı öğreneceğiz. Birazdan yapalım. Hatta hemen birazdan yapalım. Şimdi yapalım. Evet. Bize lazım olan Legolar bunlar. Evet. Şimdi kitabımızı açıyoruz. Klasik Lego. Evet. Bakalım nasılmış. Tamam. Bunu yapacağız. Evet. İlk önce şu lazım. Buldum. Bir tane de bu lazım. Burada. Şimdi şöyle takıyoruz. Bakın. Aynısı oldu. Sonra şunlardan takıyoruz. Nerede? Evet. Bundan iki tane lazım bize. Evet. Şimdi şuranın bir tane şuraya, iki bir tanesi neredeymiş? Ha, şurada. Sonra bunu da aynısını takıyoruz. Evet. Sonra şundan lazımmış. Bir tane şu, bakın. Gördüğünüz gibi. Şuraya takıyormuşuz. Hop. Şöyle oldu. Hı? Sonra ikişer tane şundan. Şu mesela bakın. İki tane. Bir şuraya takıyoruz. Hop. Tamam. Bakın. Böyle. Sonra diğeri bakalım buradaymış. Evet arkadaşlar. Şuraya ikişer tane taktık. Sonra neymiş? İki tane şuradan diş. Hmm, şu, burada bir tane. Bakın. Sonra diğeri de şurada. Bakın. Sonra nereye takıyormuşuz? Dur. He, tamam. Buraya takıyoruz. Bakın. Sonra şundan takıyoruz galiba. Şunu. Bakın. Şuraya da taktık. Sonra şu lazım. Bir tane. Neredeymiş? Nerede? He, şundan. He, şundan bir tane. Şurada. Evet. Sonra lazımmış. Bunu buraya koyalım. Evet. Şu, ondan sonra şu lazımmış. Oy. Sonra ne yapıyormuşuz? Şöyle durun. Şunları bir koyalım. Sonra şundan lazım. Evet. İlk önce tamam. Sonra şunu uy, şunu şu, şu deliğe, şu deliğe şunu takıyoruz. Olmadı. Ana. Durun, her şekli. Heh, taktık. Sonra bunu nasıl? Hı. Ne oldu ya bu? Işık saçıyor. Evet, sonra şuraya takıyoruz. Nereye? Tam şuraya. Tamam. Taktık. Bakın şöyle.
Sonra şundan dört tane. Bakın şundan dört. Bir, iki, üç ve dört. Şu, şu şunların gözükmemesi için durun. Heh, tamam. Bir şuraya. Bir de şuraya. Şuraya. Ve şuraya. Bakın şöyle oldu. Sonra şu lazım. Bir tane şundan. Bir tane de neymiş? Tamam. Sonra bunu buraya yerleştiriyoruz. Evet. Bakın böyle şuraya. Sonra diğer parçamızı buraya koyuyoruz. Heh. Ters mi taktım ne? Durun bir. Evet. Şuraya taktık. Böyle oldu. Bakın. Sonra bakın. Şunun gibi yapacağız. Hı. Nasıl yani? Ha tamam. Şunlardan bir tane aldık. Sonra bir tane daha. Üç tane lazım. Şuraya üç tane koyuyoruz. Diğeri burada. Evet. Sonra şu lazım. Şu bir tane böyle üç tane şuraya takıyoruz. Sonra tamam. Hı, tamam. Sonra bir tane daha şuraya. Şuramızı yaptıktan sonra şuraya yaptık buraya. Sonra şuraya. Bakalım. Ters. Tamam. Sonra şöyle bir şey alıyoruz. Takak, takalım. Takalım. Sonra bu lazım. Şunların üstüne takıyoruz. Aynısı oldu işte. Hadi sonra. Sonra dört tane bunu. Evet arkadaşlar. Sonra bunun gibi yapacağız. Şu şeyin bakalım. Heh, tamam. Oh. Evet taktık. Böyle oldu. Hı. Sonra bakalım. Sonra şunlardan şu ön tarafımıza takıyoruz. Bakın. Şu oldu. Sonra boynuz. Bakın şunlardan. Bakın. Hı. Diğeri de burada.
Hı. Evet, sonra bakın on beşinci sayfada. Sonra şuradan bir tane şu. Nereye takıyoruz? Durun. Tamam. Sonra bir tane göz. Bu. Sonra bir tane de şu. Evet. Evet arkadaşlar, şunlardan aldık. Sonra şuranın yanına takıyoruz. Gözüm. Ne tarafaymış? Hı. Evet. Şuraya takacağız. Şimdi taktık. Sonra şundan takıyoruz. Hı. Şöyle takıyoruz. Sonra şu gri şeyimizi taktık. Sonra yine aynısından ter yanına çevirip diğer yanına. Aynılarını öyle yapacağız. Bir göz yine. Sonra yine üçgen. Nerede? Sonra bir tane de gri şey. Evet, bitti. Bitmedi. Sonra şundan lazım. Şu. Şuraya, şuradaki dişlerini altına taktık. Evet arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bunların diğer karakterleri de var. Ben çok uzun video olmasın diye yaptım. Sonra iki tane bundan. Bakın bunların daha çoğu var. Nereye takıyoruz? Şuraya. Tamam. Sonra iki, ikişer tane bundan. Şuraya takıyoruz. Hop. Sonra diğerini de böyle. Ya. Evet. Sonra şu maviden bir tane. Tam. Tamam. Taktık. Bakın şuraya da, şunun altına da bir tane daha. Bir tane daha şurada. Şuranın altına takıyoruz. Bakın buraya. Sonra üstüne de yeşil takıyoruz. Evet. Bakın aynısı. Sonra yırtık. Sonra şuraya böyle yapıyoruz. Turuncu bir şey. Bitmek üzere bakın. Sonra ikişer tane bundan. Evet, bu legoları da şuraya koyuyoruz. Evet, bitti. Gördüğünüz gibi legomuz bitti.
Evet arkadaşlar, ben bunu önceden yapmıştım. Gölgeyi çıkartmak için. Evet. Şuraya takıyoruz. Bakın. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz. Oo, çok güzel olmuş. Bakın. How. Gideyim ben. Evet arkadaşlar. Bugün bir tane önceden bir tane daha yapmıştım. Şimdi. Ha. Aa. <laughs> Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, klasik Legomuz bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.